Y K S sadece konuları bilerek başarılı olabileceğim bir sınav değil. Çünkü bildiklerini kağıda dökebilmek için yalnızca ya yüz altmış beş ya da yüz seksen dakikan var. Ve denklem çok basit. Kaç net yapacağını şu iki şey belirliyor. Konuları bilme seviyen çarpı konuları nete dönüştürebilme becerin. Bu videoda nete dönüştürebilme becerisine dair her şeyi tam sırasıyla, yani sınav gecesinden sınavın çıkışına kadar konuşuyor olacağız. Dikkat! Bu video hızlı net artışı sağlayabilir. Öyleyse başlayalım. Hoş geldin. Öncelikle bizim gireceğimiz her deneme gerçek Y K S'ye giriyormuş gibi kafada hazır olmamız lazım. Çünkü baktığında denemelerin amacı bu. Seni Y K S'ye hazırlamak ve olabildiğince Y K S'yi taklit etmek. Dolayısıyla gireceğimiz her denemeyi önemsememiz lazım. Eğer artık bir noktada önemsememeye başladığını fark edersen bil ki fazla denemeye giriyorsundur. Gerekirse deneme sayını azalt ama denemelere verdiğin önem aynı kalsın. O zaman sınav gecesiyle başlayalım. İlk olarak bizim bu gece iyi bir şekilde uyumamız gerekiyor. Yani gerçek Y K S'ye girdiğinde sekiz saat uyuyarak mı gireceksin? O zaman sen de o gece sekiz saat uyuyacaksın. Ve aynı zamanda insani ihtiyaçlar, yani açlık, susuzluk, tuvalet ihtiyacı gibi şeyleri de sınava geçmeden önce halletmiş olman gerekiyor. Ve bizim bu geceden itibaren sınav anına kadar gireceğimiz denemeye herhangi bir ön yargı yapmamamız lazım. Ya da yayına baktın, aşkım çok pardon yayını geldi, yani kalitesiz bir yayın. Ya da bir diğer yayına baktın, işte çok zor olduğunu duymuşsun zamanında. Bunlar bizim sınava yaklaşımımızı değiştirmemesi lazım. Denemelere karşı bir ön yargı yapmayacağız. İşte yarın zor gelir, matematiği zor gelir, şu olur, şurası kolay gelir gibi şeyleri düşünmek yok. Çünkü bir, bunu zaten bilemezsin. İki, bu sana sadece zarar verecek. Yani neden bununla kafanı yoruyorsun? Kendini aslında bir nevi şartlıyorsun da. Belki karşına gelecek deneme kolay seviye bir deneme olacak. Ama sen daha öncesinde zor diye düşündüğün için kendini başka bir şekilde şartlayıp o denemeye başlıyorsun. Bunu kesinlikle yapmamamız lazım. Yani kolay, zor gibi şeyler düşünmeyeceğiz. Yalnızca gireceğimiz denemeyi ciddiye alacağız. Bir diğer konuysa bugün sıralamam kaç gelecek? İşte bu zamana kadar şu sıralamayı yapıyordum. Acaba bu girdiğimde kaçıncı olacağım? Düşeceğim mi, artacağım mı gibi şeyleri de hayatımızdan çıkartmamız lazım. Çünkü bu yalnızca üstünde baskı oluyor. Seni bir nevi strese sokabilecek, sınav anında neti dönüştürememene sebep olabilecek şeylerden biri. Tüm bunların aksine denemeden öncesinde bizim mentalimiz her zaman olumlu olmak zorunda. Yani yarın bir denemeye gireceğim, girdiğim denemede en iyisini yapmaya çalışacağım, ben bu denemeyi ciddiye alıyorum gibi gibi şeyler. Ve devamında denemeye geçmeden önce optimal bir şekilde çözüm sıramızı belirlemek zorundayız. Yani o denemedeki stratejin net olacak. Türkçe ile mi başlayacaksın? Bunu öncesinde kendin belirleyeceksin. Çünkü bunu deneme anında bir karar olarak bırakamayız. Burada da hangisi daha iyidir diye düşünüyorsan benim sana tavsiyem denemen. Yani bir Türkçe ile başla, bir matematikle başla, bir Türkçenin yirmi sorusunu çöz, matematiğe geç. Bunlar gibi kendi içinde yaptığın analizler doğrultusunda bunlardan birini seçip ilerleyeceksin. Optimali bulmak biraz zaman alacak. Bir anda pat diye bulamazsın. Yani ben bir sürü yol denedim ve kendim için en iyisi şu olmuştu. Türkçe'ye kırk beş dakika ayırıyorum. Yani yalnızca bir süre hesabı var. Matematiğe altmış dakika ayırıyorum. Fen artı sosyale otuz dakika ve kodlama kalan sorulara bakmaya da otuz dakika ayırıyordum T Y T özelinde. Sen de burada deneye deneye hangisinde daha iyi sonuç alabildiğini zaten fark edeceksin. Denemekten geri durma, yalnızca deneme öncesinde stratejin net olsun.
Ve şimdi tüm bunları geçtik, deneme esnasına geldik. Sırana geçtin, hazırsın ve denemeye başlamak için birkaç dakika kaldı. Şunu anlamak zorundasın. Masaya oturduğunda artık tamamıyla kendi başınasın. Artık ne bir kaçış var ne de değiştirebileceğin bir şey. Yapabileceğin tek bir şey var ve değiştirebileceğin tek şey de bu aslında. Yalnızca kafa yapını değiştirebilirsin o sırada ve deneme boyunca sürekli kafanda dönen şey şu olmalı. Şu an X dakikam var ve yapabileceğimin en iyisini yapacağım. Yani şu an yüz elli dakika kaldı ve ben yapabileceğimin en iyisini yapıyorum. Kendi içindeki stresleri bir nevi bloke etmelisin. Yani kafanda şu dönebilir. Ben acaba odaklanamayacağım mı bu denemede? O zaman kendine şunu söyleyeceksin. Ben odaklanabilen biriyim. Acaba stres yapıp dağıtacak mıyım? Kendi bu şekilde şartladığında emin ol işler her zaman daha iyi olacak. Yani aynı denemeye aynı öğrenci ben stresli biriyim diye girmesiyle ben stresi yönetebilen biriyim diye girmesi arasında çok ciddi farklar var. Ve şimdi deneme anındayız. Sayfayı açtık. İlk soruyla başlıyoruz. Bir anda masaya deneme ışınlandı sizin için. Bakın şu sayfayı açmak gerçekten çok gerici. İlk sorular gerçekten çok gerici. Özellikle başlamak. Bunun normal olduğunu bilmen lazım. Bir noktadan sonra ısınmaya başlayacaksın. Eğer bunu daha öncesinde yaşamak istemiyorsan deneme öncesi birkaç soru çözerek kendini ısındırabilirsin. Ancak diyelim öyle bir şey yapmadın ya da yaptın yapmana rağmen hala şu ilk sayfaya baktığında geriliyorsan bunun yüksek ihtimalle şu sayfayı bir defa daha çevirdiğinde geçeceğini aklından çıkartma. Yanlış yapma ihtimaline karşın bu ilk sorulara yeniden bir göz gezdir. Çünkü o anın stresiyle belki bir ihtimal de olsa kaçırmış olabilirsin. Ancak çoğunlukla sorun olmuyor. Özellikle Türkçeden de başlıyorsan ilk sorular gerçekten aşırı zor değil. Şimdi ise optiğe kodlama konusuna değinmek istiyorum. Genelde denemede nasıldır? Optik yanımızdadır ve deneme çözerken bir buraya bakarsın, bir buraya bakarsın. Bence tam burada yapabileceğiniz en verimli şey şu. Örnek veriyorum, ilk sayfayı çözdük ve tam sayfa değiştirecekken zaten dikkatin bir dağıldı. Bu yüzden dikkatin şu an şu sayfadan kalkmışken hemen buna dönüp kodlamak. Ya benim en optimal bulduğum sayfa değiştirirken kodlamak oluyor. Tabii şu da bir seçenek. Önce tamamıyla buraya odaklanıp en son her şey bittiğinde bir on dakika kendine ayırıp kodlamak. Yalnızca bana biraz riskli geliyor. O yüzden son on dakikaya atmayı tercih etmiyorum. En azından bir sayfayı geçtiğimde tamamıyla geçmiş olmak istiyorum. Bence bir oraya bakıp soruyu çözüp kodlama işini yapmayın. Bence çok verimsiz. İlk sayfa ve optik kodlama ile ilgili diyeceklerim bunlardı. Şimdi deneme esnasındasın, soruları çözmeye devam ediyorsun. Bu kaydırma konusu özellikle bir soruyu boş bıraktığında oluyor. Çünkü optike bir tanesini boş bıraktın ve bir diğer soruyu kodlamaya başladığında diğerinden başlıyorsun. Ben bu zamana kadar hayatımda hiç kaydırma yapmadım. Sayfa sayfa kodladığında zaten bunun önüne çoğunlukla geçebiliyorsun. Fakat yine de senden şöyle bir ricam var. Eğer boş bıraktığın bir soru varsa onu boş bıraktım mı diye tekrardan dönüp bir bak. Ve sayfayı kodladıktan sonra çok kısa gözünün ucuyla on saniyede bakmayı ihmal etme. Bunu yaparsan bence sen de hayatın boyunca hiç kaydırma yapmayacaksın. Burada sana şunu söylemek istiyorum. Bazı sorular gerçekten kolay ve süreni doğru düzgün yönetmezsen o kolay soruları görmeden sınavı bitirebilirsin. Bu da ne yapar yani? Sen yapabileceğin soruları kaçırdın demektir. Bunun önüne geçmek için yapmamız gereken tek bir şey var. O da bir soruyu çözdün. Diyelim ki çalışmadığın bir konu, direkt geçiyorsun. Diyelim ki bir dakika içinde, iki dakika içinde çözemedin. Belki soruyu anlamadın bile, direkt geçiyorsun. Bunları geçip en sonunda bakmak en verimli yöntem. Böylece o basit, aslında otuz saniyede bir dakikada çözebileceğin soruları görmeden deneme bitmemiş oluyor. Bunu genel bir deneme stratejimiz yapabiliriz. Gerçekten her türlü yapılması gereken bir şey.
Şimdi genel dikkat hataları, okuduğunu anlamama gibi şeylerden bahsetmek istiyorum. İşlemlerde çok basit bir hata yapabilirsin, yanlış işaretleme yapabilirsin. Bunlar gerçekten çok normal şeyler. Fakat deneme sonrasında burada geleceğim. Analiz kısmında bunlara çok dikkat etmek gerek. Eğer sallıyorum sürekli bir konu özelinde dikkat hatası yapıyorsan ve mesela Türkçenin sürekli yirminci sorusunda hata yapıyorsan belki orada sürekli bir kopukluk yaşıyor olabilirsin. Ona da önlem almak için mesela Türkçenin yirmisinde bir başka soruyu çözmeye başla. Matematiğe geç. Bunlar gibi çözümler bulabilirsin. Bunun dışında geri kalanlar zamanla düzelecek. Sen daha çok deneme çözdükçe, daha çok konu çalıştıkça, daha çok soru çözdükçe bunları birazcık zamana bırakmayı unutma. Biraz daha dikkatli, biraz daha temkinli, daha anda kalan biri olabilirsin. Bu konuda kendini ittir ve zamana bırak. Zamanla düzelecek. Şimdi denemeyi çözmeye devam ediyoruz. Karşımıza dehşet zor bir soru çıktı. Ve her denemede bunun gibi yaklaşık on tane soru vardır. İşte tam bu soru geldiğinde diyelim ki daha geçmedin, anlamadığın için kendine lütfen kızma. Ben yapamıyorumla başlayıp hakarete kadar ilerleyen, kendine negatif konuşma işini bırakmak zorundasın. Çünkü bu senin tüm deneme anını etkileyecek bir şey. Yani sen tam zor soruya geldiğinde yaşadığın düşüşle önünde kalan soruları da etkileyeceksin. Bu yüzden bizim her zaman mentali korumaya devam etmemiz lazım ve bir diğeri geçmişteki sorulara kesinlikle takılı kalmamak gerekiyor. Yani acaba doğru muydu, şu muydu, bu muydu? O geçmişte yaşandı, çözdün, geçtin, bitti. Artık onları aş ve önündeki sorulara bak. Çünkü sen ona takılı kaldığında önündeki soruları da riske atıyorsun. Bunun dışında süreyi her dakika kontrol etmen gerekiyor. Şöyle bir aklına geldikçe kafanı kaldırıp saate bak. on on beş dakikada bir sayfa değiştirirken, optiğini kollarken vesaire. Ve sana en başta dediğim gibi her zaman şu mentalde olacaksın. X dakika sürem kaldı ve ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Ve şimdi denemede ilerledik. Son sorulara doğru geldik. Geçmiştekilere takılmadık. Ve artık önümüzde birkaç tane soru falan kaldı. Lütfen burada stres, panik bunların hepsini bastır. Çünkü senin stres olman, panik olman hiçbir şey değiştirmeyecek. Diyelim ki beş dakika kaldı ve beş tane sorun var. İstediğin kadar stres ol, istediğin kadar panik ol. beş dakika sonra deneme bitecek ve sen bu beş tane kalan sorudan kaç tanesini yapabilirsen o kadar karlısın. Bu yüzden mental aynı. Önümde beş soru kaldı, beş dakika kaldı. Ben yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışacağım. Lütfen tam olarak bu kısımda sallama, yalandan işaretleyip geçme. Gerçekten emin bir şekilde işaretle. İstersen sadece iki tane soruyu yapabil ama bunları sakin ve stres olmayan bir kafayla yaptığından emin ol. Devamındaysa denemeyi kapat ve artık analiz kısmına geç. Tüm bunları uyguladığında bence artık yapabileceğinin en iyisini yapmaya giderek başlayacaksın. Ama tabii ki unutma, zamanla gelişecek. Tıpkı konularda olduğu gibi konuları öğreniyorsun, zamanla gelişiyor bilgin. Bu stres anını yönetmek de aynı şekilde zamanla gelişecek. Ve diyelim ki sen konuları artık yüzde yüz biliyorsun. Deneme anında da yüzde doksan dokuzunu nete dönüştürebiliyorsan bu ikisi çarpılacak ve sen sınavda yüzde doksan dokuz oranında başarılı olacaksın. Ve burada şuna parantez açmak istiyorum. Tüm bu bahsettiğimiz süre, yani deneme öncesinden denemenin sonrası analizin bitmiş olduğu zamana kadar olan kısım olabildiğince az zaman almalı. Yani örnek veriyorum beş saatte dört saatte bunların tamamı bittiyse harika. Baykuş Deneme Kulübü de aslında birazcık bu yüzden var. Bakın bu deneme kutusu evinize geliyor. Aynı şekilde tekrardan evine dönüp analiz etmek için bir saat yol çekmene hiç gerek kalmıyor. Denemeyi olduğun yerde hızlıca çözüyorsun. Cevap anahtarlarını üç gün, beş gün, bir hafta Asla beklemiyorsun. Sınavdan çıktıktan hemen sonra yayınlanıyor ve böylece aslında baktığında tam bir zamandan tasarruf uygulaması haline geliyor. Peki bu kutunun içinde ne var diye soracak olursan, içinde bulunduğumuz dönemin o ayın en güncel denemeleri. Bunu da tek yapan biziz çünkü diğer deneme kulüpleri size tek bir sefer kargoyla gönderiyor. Ve örneğin sen bu kutuyu Haziran'da aldıysan Mayıs ayındaki en güncel denemeye ulaşamıyorsun. Aynı zamanda tabii içinden kalemi, silgisi, optiği de çıkıyor. Ve tüm kaliteli aşkım çok pardon yayını olmayan yayınlarla da çalışıyoruz. Kalan tüm detaylara web sitemizden ulaşabilirsin. Eğer senin de böyle bir ihtiyacın varsa ve zamandan tasarruf etmek istiyorsan Baykuş Deneme Kulübü senin için. İndirim kodum umut, yüz elli T L indirim yapıyor. Aramıza sen de dahil olman dileğiyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım netleriniz en hızlı şekilde artar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.